Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde neler olacaktır? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu bölümde Azade Yaman'a kurduğu hain planından çok pişman olacaktır ve vicdan azabı çekerek Yaman ölecek mi? Azade cezasını çekecek mi? Bir sonraki bölümlerde göreceğiz. Yaman'ın ölme oranı yüzde yetmiş olabilir. Adnan Yaman'a bunun yapanın bulacak. Yani Azade'nin yaptığını öğrenecektir. Yakında Ferit Yaman'ı bu halde görüp çok üzülecektir. Hande ise bir süre tımarhanede kalır. Onun arkasından gelen bir tek Yaman idi. Hande'nin haberi olmayacak Yaman'a böyle bir şey olduğundan. İlerleyen bölümlerde Adnan Bey diziden ayrılacaktır. Yaman ise babasına daha da baba demeden kaybettiği için çok büyük üzüntü getirecektir. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.